Kayseri'de kuzu çevirme Şeker Restoran'da yenir ve Kayseri'nin ilk aynı zamanda da tek kuzu çeviren restoranındayız. Ahmet Şef'le birlikteyiz. Şefim, kuzu burada çevrileceğini bilse kesildiği için kendisiyle gurur duyar herhalde. Neler söylersin?
Aynen doğrudur. Kayseri'de kuzu çevirmeye hoş geldiniz. Kayseri'de kuzu çevirmeyi iyi ki yapmışız. Çünkü bu kadar talep olacağını biz beklemiyorduk. Kuzularımız kendi çiftliğimizden 18 kiloluk genç kuzulardan elde ettiğimiz kuzuları 4,5 saat odun ateşinde çeviriyoruz. Yağını damıtarak saf eti kalana kadar devam ediyoruz. Afiyet şeker olsun.
Efendim burası Şeker Restoran. Gerçekten şefimin söylediği gibi afiyet şeker oluyor. Tam 4,5 saatte bu kuzu adeta bambaşka bir şölene dönüşüyor. Hem izlemesi hem yemesi diyelim. Şefim, inceliklerini senden dinleyelim.
Kuzularımız genç ve kilogramı belli standartlarda olması gerekiyor. Yağ kalitesi ve et kalitesi birlikte bu damıtaraktan uzun süre 4,5 saat odun ateşinde pişiriyoruz. İlkel yöntemle pişiriyoruz. Tuz, et, ateş kavramını çok önemsiyoruz. Etlerimizde kesinlikle baharat koymuyoruz. Çünkü koyduğumuz her bir baharat etin lezzetini ve tadını bastıracak veyahut da açıklarını kapatacak. Biz kesinlikle ilkel yöntem et, tuz, ateş kavramında ısrarcıyız.
Şimdi eskiler hep anlatır ya, bir oturuşta bir kuzuyu mideye indirilmiş derler ve o eskinin güzel lezzetli kuzularını anlata anlata günümüze kadar gelirler. Burada o eski lezzetleri bulabiliyor muyuz? Kayseri halkının ilgisi nasıl?
Kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü çok fazla ilgi var. Biz tamamen saray mutfağı ağırlıklı çalışıyoruz. Pişirme yöntemlerimiz uzun pişirmeyle elde ediyoruz. Çünkü etin ağırlığı gidiyor, kokusu yok. Kesinlikle bunu da bir insan rahatlıkla yiyebilir. Çünkü etin kalitesi yeme şeklini belirliyor.
Bu et aynı zamanda şişkinlik yapmıyor. Üstelik restoran gerçekten oldukça güzel dizayn edilmiş. İçeri girdiğinizden kuzunun yanına varana kadar sizi çepeçevre saran oldukça ferahlatıcı bir atmosfere sahip. Ailenizle, sevdiklerinizle, şehir dışı misafirlerinizle ya da özel günlerinizde damakta tat bırakacak, gönülde ayrı bir yere sahip olacak Şeker Restoranı hepinizi davet ediyoruz diyelim. Ama biz neredeyiz? Yeri de sizden dinleyelim.
Şeker Restoran İncesu yolu üzerinde bekliyoruz sizi. Afiyet şeker olsun.
Efendim Kayseri'den çıktığınızda İncesu'ya doğru gelirken kocaman bir şeker tabelası göreceksiniz. Bu şeker tatlı ama bildiğiniz tatlardan değil, bambaşka bir lezzet. Hemen o tabeladan sağa doğru döndüğünüzde yolun kenarında hakikaten Ahmet Şefim ve buradaki güler yüzlü arkadaşlar sizi bekliyor olacak. Burada gülmeyen tek şey bu kuzu. Onun da kafası yok zaten ama yedikten sonra bu lezzet sizi de fazlasıyla güldürecek.